Arkadaşlar iyi çalışmalar. Bugünkü dersimizde de pointerlar konusunu işleyeceğiz. Pointerlar konusu arkadaşlar biraz karışık gibi gelebilir ancak basittir. Ee, pointerların görevi adres tutmaktır. Yani şöyle bir integer sayı eşittir beş dediğim zaman bu sayı değişkeni arkadaşlar değer tutuyor. Bir değişkenin değeri tutuluyor. Sayı olabilir bu ya da şurada bir tane daha yapayım. Karakter C H diyorum. A diyorum. Bu değişkenimizde A harfini tutuyor. Ya da double D diyelim. E, yirmi iki nokta otuz üç diyelim. Bu da bu değeri tutuyor. Pointer'larda arkadaşlar integer P T R bir diyelim. Yıldız operatörünü koyuyoruz. Bu şekilde tanımlanıyor. Ancak P T R bir eşittir otuz üç dediğimiz zaman bu yanlış bir tanımlamadır. Çünkü pointer'ın görevi, pointer olduğu yıldız operatöründen anlaşılıyor. Pointer'ın görevi değer tutmak değil, değer tutan değişkenin adresini tutmaktır. Yani şurada yukarıda tanımladığımız değişken int sayı beş eşittir beş dediğimiz zaman bu değişkenin içerisinde, şunu sileyim temiz olsun. Bu değişkenin içerisinde beş değeri var. Bunu on yaparsak on olur. Ya da yirmi dedik, yirmi olur. Bu değişkenin değeri yirmidir. Ancak bu değişkenin bir de adresi vardır. Bu adresi sabittir. Şu anda bu değer değişse bile bu adres sabittir. Bu adresi görelim. Bu adresi ve değeri görelim arkadaşlar. Cout diyorum. Şöyle açıklama yazayım. Sayının, e, sayının değeri diyelim. Şu şekilde. Sayı değişkenimizi yazdık. Bu, bu şekilde basitti. Sayı değerimizi yazdık. Bir de bu sayı değerimizin adresini yazdıralım arkadaşlar. Hemen kopyalıyorum. Şu şekilde yapıştırıyorum. Sayının adresi diyelim arkadaşlar. Adresi. Burada sayıyı ve operatör koyuyorum arkadaşlar. Shift ile birlikte altıya bastım. Burada adres operatörü bize adresi yazdıracak. F on bir ile çalıştırıyorum. Şurada bir fazladan yıldız atmışım. Onu sildim. Tekrar F on bire bastım. Gördüğünüz gibi sayının değeri yirmi, sayının adresi sıfır x altı F F şeklinde değişik karakterler olan bir adres e, gösterdi bize. Şimdi pointer'ı tekrar bir pointer tanımlayalım arkadaşlar. Şunu tekrar sileyim, temiz olsun. Integer P T R dedim. Yani bu pointer'ım sayı tutmayacak, değişkenin adresini tutacak. Nasıl yapıyoruz onu da? P T R eşittir ve operatörü koyuyorum sayı. Sayı değişkenimin adresini şu an pointer'a atadım. Şimdi ekrana şöyle bir şey yazdıracağız. Az önceki şeyi kopyalamıştım, yapıştırdım. Sayının değeri dursun. Tekrar bir daha yapıştırayım. Sayının adresi demiştik. Adresi nasıl yazdırmıştık? Şuraya V koyarak. Bir de pointer'a yazalım. Sayının ya da şöyle yapayım. Pointer'ın gösterdiği adres diyelim arkadaşlar. Şu şekilde şunlar eşit olsun ki şöyle altına doğru itekledim. Boşluk verdim yani. Evet. Şimdi yani şurada sayının değerini aynen kaçtı? yirmiyi yazacak. Sayının adresi e, o karışık bir yazı vardı. O gelecek. Pointer'ın gösterdiği adresi arkadaşlar nereye gösteriyor? Sayıyı gösteriyor. Buradaki şu iki satır aynı değeri göstermesi gerekiyor. F on bire basıyorum, çalıştırıyorum. Burada gene şu üç tireler gelmiş. F on bire tekrar bastım. Sayının değeri yirmi arkadaşlar. Sayının adresi bu şekilde. Pointer'ın gösterdiği adres. Tabi adresi bu şekilde değil de adresi P T R yazıyorum. Gördüğünüz gibi pointer'ı tanımlamıştık. Sayı değerini atamıştık. P T R dedim. Burada sayı P T R'nin gösterdiği adresi yazacak. F on bire basıyorum tekrar. Sayının adresi sıfır x altı otuz dörtte bitiyor. Gördüğünüz gibi hemen altındaki değer de aynısı. Yani pointer sayı değişkeninin adresini gösteriyor arkadaşlar. Pointerların görevi adres tutmak. Hafızada adres tutmak ve o adres üzerinde işlem yapmak. Peki şurada şöyle yapsak arkadaşlar. E, P T R yani pointer eşittir otuz dedim. Bu pointer'a atadığım değer aslında sayı değişkenine atanıyor arkadaşlar. Buradaki sayı değişkeni yirmi idi, otuz oldu. Bunu ekranda görelim arkadaşlar. Şurada yazdırıyorduk zaten. F on bire basıyorum. Gördüğünüz gibi sayı değerini otuz oldu. Adres aynı şekliyle duruyor. Sonra otuz dörtte biten bir adres. Peki pointerlar değeri göstermez mi? Evet gösterir. Onu da hemen şöyle alta yazalım. Pointer'ın göz, e, pointer'ın e, gösterdiği adres değeri diyelim. Şu şekilde F on bire basıyorum. Pardon, şurayı da değiştirelim. Artık değeri göstermek istiyorsa yıldız operatörümüzü ekleyeceğiz. Adresi göstereceksek yıldız yok. Şimdi F on biri tekrar çalıştırıyorum. Burada gördüğünüz gibi pointer'ın gösterdiği adres değeri otuz. Yani aslında burada e, tek bir değişken üzerinde işlem yapıyoruz. Pointer değişkene e, müdahale ediyor. Tuttuğu adrese müdahale ediyor. Biz burada pointer'a otuz attık, atadık. Bu otuz değeri değişkene e, geçti.
Şimdi bu pointerlar arkadaşlar bu şekilde integer olarak tanımlamıştık ama tip olarak eğer hangi tipte bir değerin adresini tutacaksa o değerde tip veriyoruz. Yani integer s bir eşittir on beş dedim. Integer pointer P T R bir dediğim zaman ve bunu eşittir ve operatörünü koyuyorum. S bir dediğim zaman yukarıdaki integer tipinde S bir değişkeninin adresini pointer'a atadık. Bu doğru bir uygulama. Ancak e, float diyelim. Float S iki diyelim. Sayı iki olsun. Bu da e, otuz üç nokta kırk dört olsun. otuz üç nokta kırk dört değerini eğer pointer'a atamak istiyorsak bu adresi aynı şekilde float yıldız e, P T R iki diyelim arkadaşlar. Ve operatörünü koyuyorum S iki. Şu tanımladığım değişken ve pointer'da e, tip olarak aynı olmak zorunda. Eğer pointer iki S ikinin değerini tutması gerekiyorsa tipi float olmak zorunda. Aynı şekilde bir de char yapalım. Char C H diyorum. A diyorum. Eğer bu A değerini aynı şekilde bir pointer'a atamak istiyorsak adresini aynı şekilde karakter olarak tanımlayacağız. Pointer üç diyelim buna da. Eşittir. Adresi koydum C H. Şimdi burada arkadaşlar pointerları, yani pointerların tuttuğu değerleri ekrana yazdıralım ve dersi bu şekilde tamamlayalım. Cout diyorum. Int pointer değeri diyelim. Değeri şuraya e, P T R, tabi değerini yazdıracaksak yıldız operatörümüzü koyuyoruz. P T R bir arkadaşlar. End'le aşağıya insin. Satır başı yaptık. Kopyala yapıştır yapacağım. Şunu float yapayım. Float pointer değeri char pointer değeri. Şunu şöyle eşittir yapayım. Şunlar da P T R iki ve P T R üç şeklinde güncelledim. F on bire basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi integer pointer'ın değeri on beşti. Burada on beş yazmıştık. Float pointer'ın değeri otuz üç kırk dört. Burada otuz üç kırk dört yazmıştık. S ikiye atadığımız değer. Char pointer'ın değeri de A harfiydi. Burada C H'ye A atamıştık. Burada arkadaşlar e, anlatmaya çalıştım. Pointer'larda arkadaşlar bilmeniz gereken pointer'lar değer tutmuyor. Adres tutuyor. Tuttuğu adres üzerinde de işlem yapabiliyor. Bunu ileride göreceğimiz diziler konusunda ve dinamik bellek yönetimi konusunda pointer'ları çok fazla kullanacağız. O yüzden e, bu konuyu iyi anlamamız gerekiyor. Bu dersi burada bitiriyorum. E, bir sonraki derslerde de görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.